Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Lords Mobile'de asker basmaya çalışacağız ama tabii bu biraz uzun süreç olacak. Bunun da nedeni arkadaşlar, Kolezyum'da artık sistematik bir şekilde oynamak istiyorsak asker sayımızın gerçekten yeterli olması lazım. Ki asker sayısı bile yeterli olsa yine de yetmiyor. Çünkü T5 olması lazım. Belli bir düzeye geldikten sonra karşındaki kişiler full T5. Sen onlara ayak uydurman lazım. Bunun için bizim de asker sayımız az. Tabii farmcıların işi kolay. Onlar da asker bol. Bizim asker sayımızı gören diyebilir ya asker sayısı azmış falan ama sürekli savaştığımız için asker basma olasılığımız çok olmuyor. Bir de başka diğer kalelerinde olduğu için çok fazla önem gösteremiyoruz tek kaleye. Benim için böyle. Şimdi kolezyum mevzusundan dolayı burada ben asker yapmaya çalışacağım. Ama anında tak tak diye bir mevzumuz dönmüyor. Dediğim gibi Kolezyum'da şu an 7. bölümdeyiz. 8. bölüme geçmek için asker üretmeye çalışıyoruz. Çünkü T5 asker lazım bana. Kalede hem normal asker basıp hem de onları T5 askere dönüştüreceğim. Şimdi bu videoda yapacağımız iş öncelikle revirleri yıkmam lazım. Çünkü normalin ya revir çok fazla kalede. Malikane az. Asker üretme süresi çok fazla. Ondan dolayı revirleri yıkacağız arkadaşlar. Revirlerin çoğunu yıkacağım. Bir tane iki tane revir bırakacak şekilde ayarlayacağım. Sonra hem etkinlik var hem de hızlandırma falan kullanarak bunu en minimum dereceye düşürüp artık hızlandırıcıları kullanarak asker basacağız. Birlikte görelim arkadaşlar neler yapacağımızı. Evet, yıkmaya başladık. Mücevherle revirleri yıkıyoruz arkadaşlar. Kaleyi toparlayana kadar biraz belki de savaştan uzak durmamız lazım. Çünkü bu bir aşama. Şimdi bizden 7. bölümde ve bugünkü aşama savaşında piyade ile okçu istiyordu. Biz de piyade ve okçu yapmamız lazım. Bir sonraki aşama okçu istiyor mesela. Onun için ayar yapacağız.
Şu an revirleri yok ediyoruz. Evet, 147K. Büyük ihtimal bir tane daha revir var. Evet, bir tane daha revir var. Reviri de yıkacağım. Kenarda köşede yok. Büyük ihtimal kalenin içinde herhalde. Evet. Bir tane görünüyor. Büyük ihtimal kalenin içinde arkadaşlar. Evet. Bir tane revirle 98K asker revir kapasitemiz var. Şimdi bize gerekli olan şey inşaat. Arkadaşlar inşaatı uzun süredir yapmıyorum. Uzun süredir inşaat muhabbetine hiç bakmıyorum. Ekipmanlar sarıda kalmış. Evet. İnşaat desteğini kullandık. Belki duruma göre ekipmanları mitikleyebilirim. İnşaat ekipmanlarını. Çok lazım olmadığı için hiç köz falan kullanmaya gerek duymadım. Şimdi full malikaneye geçiriyoruz. Siz de bu arada asker basma hızını falan, asker eğitim hızını kontrol edin adımları atarken. Ne kadardan ne kadara ulaştığımızı kendiniz bakın. Asker basma süresinin ne kadar azalacağına bakın. Evet, tamamlandı.
Şu anda eğitim hızı 359'da görünüyor. Ekipmanları taktığımızda 359'dan 395'e çıkıyor. Tekrar inşaat hızını taktık. Evet, birazdan yükselteceğiz arkadaşlar. Birlikte görelim kaçıncı seviyeye kadar da ücretsiz yapabiliyoruz. Ona da bakalım arkadaşlar. Evet, 17 level yaptık. 17. seviyeye kadar ücretsiz olarak basabildik. Eğitim hızı 367 olmuş. Bir tanesini 17 levele çıkarmakla. 3 gün 19 saat olmuş. Eğitim desteğini takınca 19 saat 12,5 saate düşüyor. 5,5 saat falan oynuyor herhalde. Tekrar inşaatı taktık. Diğerlerini yükseltmeye devam.
İlk önceliğimiz arkadaşlar ücretsiz olarak yapabilirler. Çünkü bir sonraki aşamada artık yardıma basmak da aslında gerekecek. Ben yarım yamalak yapabilirim bu işlemi ama siz de çok fazla insanın oyunda olmasını sağlayın ya da basın bekleyin. Bizde bu olmayabilir. Fazla beklemeyebilirim. Bunu göreceğiz ama en mantıklısını yapmak işte ücretsiz kısma kadar yapıyorsanız ondan sonrasında tüm inşaatlarda yardıma basılması lazım ki size daha az hızlandırma kullandırsın.
Şu an hepsini 17 level yaptık. Hatta cehennemde inşaat varmış. Bu inşaat muhabbet arkadaşlar cehennem için çok zor. Bunu bence denemeyin. Uzun inşaatlarınız varsa anca yapın. 3 gün 5 saate düşmüş. Eğitim hızını da taktığımız zaman evet 5 saat. Ekipman takınca 5 saat düşüyor arkadaşlar. Tam 3 saate düşmüş. Düşünün şu an 17 level hepsi. Ki bunu 25 level yapacağız hepsini. Burada 25 levelden sonra ben bir fazla bir fark göremiyorum. 20'den 21'e çıkıyor. Çok fazla bir fark yok. Onu ilk etapta zorlamayın.